Arkadaşlar günaydın, ben Teoman Erdem. Bugün yine günlük kripto analizi ile birlikteyiz. Bakın daha önceki videolarda üstüne basa basa söylemiştik. Ne demiştik? Bitcoin bu Golden'dan çıkışını yaptı. Hedefi önce 115.000, sonra 116.000, sonra da 118.000. Ama bu demek değildir ki boğa geliyor. Ne demiştik arkadaşlar? Burada FED toplantısına kadar bir yükseliş bekliyoruz. Enteresan olan FED toplantısı gelmeden hızlı bir şekilde hafta sonu 115.000'e ulaşmış olması. Normalde evet bunu bu şekilde bekliyorduk ama bu kadar hızlı gelmesini açıkçası beklemiyorduk. Her ne kadar bir öncekinde şuradan çizmiş olsak da bunu hafta içi cuma günü falan yapması bekliyorduk. Bunu hafta sonu yapmış oldu. Şimdi bakın burada bir sell var. Küçük bir geri çekilme 114.320'lere geri çekilebilir. Daha sonra yani şöyle düzeltelim artık bunu. Bunu eski çizdiğimiz için silmemişim. Bakın buraya gelebilir. Sonra burada bir geri çekilme. Tekrardan 115 üstü 116 atma. Tekrar 115 desteği alma. Ve şurada 118.307'ye gitme. Şimdi FED toplantısı bu bahsettiğim kırmızı çizgi yaklaşık olarak. FED toplantısı öncesi 118'e gelmesi aslında iyi bir şey değil. Beklediğimiz şey bu değildi. Neydi? Beklediğimiz şey, şunu silelim. Beklediğimiz şey FED toplantısına kadar buralarda biraz oyalanması, 116'lar vesaireler. FED toplantısı öncesi şöyle POC'ye doğru 111'e doğru aslında biraz geri çekilme. Toplantının coşkusuyla birlikte 118'e kadar sanki bir boğa yapıyormuş gibi bir fake bir yükseliş, ardından aşağı doğru bir düşüş bekliyorduk. Henüz sonuçlanmadı. Belki tekrardan böyle 113'lere geri gelme, tekrar bir 115-116'ları deneyip dediğim gibi FED toplantısı öncesi 111'lere gelebilir. Tabi burada şuna da bakmak gerekiyor. BTC1 ünlem bu. Bitcoin CME vadelileri. Bakın Bitcoin CME gap'i bıraktı. Nerede bıraktı arkadaşlar? Tam şurada. 111.000 civarında bir gap bıraktı. Şöyle kutuyla çizelim. Cuma günü buralarda kapandı. 110, 850, 111 civarında ve 113.445'te açılmış oldu. Şimdi burada 2000 dolarlık bir gap bırakmış oldu. Şimdi böyle durumlarda bu gap kapanır ama hemen mi kapanır? Hemen kapanmaz. Zaten bu gap bir destek olur. Artık long olur. Burada gap oluştu diye hemen buradan böyle aşağı gitmesi beklemeyiz. Bu bizim senaryomuzu doğruluyor. Bakın burada 115.980 CME için bizim indikatörümüzün çizdiği gördüğünüz gibi Fibonacci ne olacaktır? Buralarda tekrardan bu bulut içerisine gelebilir. Buluttan destek almaya gelebilir. Buradan 118'lere gidebilir. Ardından FED toplantısı öncesi ki şuralara denk geliyor yaklaşık olarak.
Tekrardan bu aşağılara 111'lere gelip bu gap'i kapatabilir arkadaşlar. Gap kapandıktan sonra da tekrardan yukarıya doğru gidebilir. Yani diyebilirsiniz ki buradaki Fibonacci 118 265, 119 270, 720 gösteriyor ama burada farklı gösteriyor. Arkadaşlar o CME vadeliler, dolayısıyla biz bunu baz alıyoruz. Ama gap'in kapanmasını gördüğünüz gibi ne demiştik? Şuralara 111'lere gelebilir. Gap de şuralarda bir yerde. Dolayısıyla burada çok böyle yüksek hareket beklemiyoruz. Evet, 116'lara gidebilir. Tekrardan buralara geri çekebilir. Yani şuralarda bir oyalanma, ardından toplantı öncesi gap'i kapatıp tekrar 118'lere gelebilir. Ethereum'a baktığımızda arkadaşlar burada ne demişiz? Yukarı doğru bir hareket, geri çekilme, tekrar yukarı demişiz. Şimdi indikatör yükleniyor. Bakın burada da trendi kırmıştı zaten. Şurada buy strong buy vermişti. Şurada da gördüğünüz gibi yapı değişimi geldi. Pazar günü saat 11 gibi bir yapı değişimi geldi arkadaşlar. 4000 doları hızlıca kırdı yukarıya. Ne demiştik? 4245'e gelir demiştik. Bakın nokta atışı. Gördüğünüz gibi indikatör çok iyi çalışıyor. 4245'e nokta atışı geldi. Biz şuralarda bekliyorduk. Yani cuma, cumartesi günü bekliyorduk. O biraz geç geldi bu sefer. Bakın buraya geldi. Tekrardan buradan POC'ye gelip destek alması lazım. Sağlıklı bir yükseliş için. Buradan tabi hızlıca 4330'a da gidebilir. Burada VAH bölgesi var. 4454 buraya da gidebilir. Ama arkadaşlar ne bekliyoruz? 29 Ekim'deki saat 21 civarındaki 19 olarak çizdim, 4 saatlik açtığımız için grafiği. Buralarda tekrardan şu seviyeler, yani 4083'ler, 4169 retestler, yani şuraya gelse bile mesela diyelim ki bir hacim devam etti. ABD Nasdaq şu anda pozitif %1 civarında. Her zaman böyledir. Pazartesi günü coşku verirler, akşama doğru salış başlar, aşağı doğru salmaya başlar. Diyelim ki 4454'e gitti. Bugün yine bir pump geldi. 4330'da geçti. Buradan tekrardan arkadaşlar 4169'lara ve belki daha aşağısına işte 4086'lara gelip toplantı öncesi hareket yapabilir. Peki Ethereum gap bıraktı mı? O da gap bıraktı. Bakın gap'i göstereyim. Şuradan şöyle çizelim gap'imizin büyüklüğünü. Bakın 4077, 3949. Bu arada yaklaşık bir 100 dolarlık gap bıraktı. Bu da şunu demek istiyoruz. Burada yine arkadaşlar az evvel söylediğim gibi toplantı, şöyle çizelim yine toplantının saatini. Şuraları. Evet, toplantı saatinde arkadaşlar tekrardan bakın burada da POC 4357 diyor. Buralarda bu şekilde indikatörümüz CME Gap'te böyle. Yani yaklaşık olarak arkadaşlar toplantı öncesi buralara gidip buraya gelecek. Ama gap'i destek alabilir. Toplantı öncesi yukarı gidebilir. Ama benim beklentim açıkçası bu gap'i kapatması. Yani tekrar 3945'leri salıp toplantı coşkusuyla biraz daha yukarılara gidip oradan tekrardan buradaki 3850 trendi ve daha aşağılara doğru bir yol bekliyoruz. USDT dominansı açalım.
Bakın söylediklerimiz harfi harfiyen çıkıyor. Yani daha önce söylemiştik, indikatör de çok yerinde çalışıyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla teknik analize güvenmek lazım arkadaşlar. O şunu demiş, bu bunu demiş, bakmamak lazım. Bakın USD Dominance'da ne demiştim bir önceki videolarda? 4.85, 4.80 civarındaydı şurada beklediğimiz yer. 4.78 geldi. Bakın ne demiştik? 4.63, 4.56, 4.65 yani VAL seviyesi ve buradaki Deep Retracement zone'a gelir demişiz. Bakın burada ne olmuş? Şuraya gelir demişim ben 4.78'e. Buradan 4.90'a geri çekilir. Buradan tekrardan 4.56'ya düşer demişim. Ama ne yapmış? Devam etmiş. Düşüş devam ediyor. Nereye istiyor? VAL seviyesini istiyor. Yani şurada VAL seviyesine gelmeyi istiyor. Ha. Buradan da dönebilir mi? Dönebilir. Bakın şurada bir destek direnç seviyesi var. 4.72, 4.71 civarı ki burada da almış gibi gözüküyor. Buradan şu hareketi yapabilir arkadaşlar. 4.72, 4.81, ardından 4.65 gelebilir. Belki daha aşağısı. Burası işte tam FED toplantısının gerçekleşeceği saatler. Yani buraya kadar FED toplantısı öncesi buralara gelip toplantı sonrası aşağı düşüp buralarda biraz oyalanıp altcoin'lerde biraz yükseliş yapıp daha sonra beklediğimiz o boğanın dediğimiz altcoin boğasının dediğimiz 5.85'ler 6.20'ler daha yukarılar gelebilir. Buralarda dikkatli olmak lazım. Piyasaya şekil veren haberlerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Şurada linkini bulabilirsiniz. coinank.com'dan. Bu linki de size daha sonra paylaşacağım. CoinAnk'i biraz anlatacağız bir sonraki videoda. Şu adres Trump'ın oğlu olduğu düşünülen bir balina. Belki de oğlu değil, başka bir balina. Long pozisyon açtı hafta sonu. Gördüğünüz gibi şu anda yaklaşık 20 milyon dolar karda. Zaten açtığı pozisyonda yaklaşık 30 milyon dolar. Adam neredeyse %100'lük bir kar açtı. Piyasa bunu izliyor arkadaşlar. Bütün herkes, tüm dünya. Bu adam %100 karda, işte yine en yüksek bu arada hacim burada. Yani yaklaşık 300 milyon dolarlık bir işlem açmış. Hatta Bitcoin 9x'ti marjini 13x'e çıkarmış. Marjini daha da arttırmış. Ama asıl parayı Ethereum'dan kazanmış gördüğünüz gibi 5x olmasına rağmen. Lig seviyeleri neredeyse imkansız gibi bir şey. Yani aslında lig seviyeleri bizim düşüşü beklediğimiz yer lig seviyesi. Burası da hafif biraz üstü. Daha da üstü daha doğrusu beklediğimiz yerler. Tabi bu balina 20 milyon dolar kar elde etmiş. Muhtemelen biraz daha yükselince kapatacak. Bizim beklediğimiz yer geldiğinde kapatacak. Erken de kapatabilir. Dolayısıyla piyasanın izlediği bu algıyla birlikte yukarı doğru bir hareket geldi. Tamamen manipülatif hareketler, tamamen adamın kar etmesini izliyoruz şu anda. Şimdi altcoin'lere baktığımızda Aster'e bakalım. Aster'e uzun süredir bakmıyoruz. Bakın Aster potansiyel olarak çok Yeni çıkmış bir coin. Potansiyel iyi gözüküyor. Daha doğrusu nasıl söyleyeyim size, riski yüksek olan bir coin. Bir borsanın coin'i artık biliyorsunuz CZ'nin marifetlerinden dolayı. Dolayısıyla düşüşü de yükselişi de aynı şekilde yüksek olacaktır. Dolayısıyla çok aşağıları bekliyorduk şurada. Ne demiştik? Burada yukarıya gelir bulut içerisinde ki şurada bulutun içerisinde hemen hemen çizdiğim yerde buralara bir yerlere gelir. Buradan aşağıya doğru iner demiştik. Bakın Tenkan'a takılmış 1.17.03 Tenkan'a. Dolayısıyla buradan aslında aşağılara gelmesini ben bekliyorum. Buradan aşağı gelirse ne olur? Bu çıkış seviyesinin altına kadar inebilir arkadaşlar. Şurada bakın iğne atmıştı. Bu iğnenin çoğunluğu doldu. Şurada gördüğünüz gibi 0.94'te o büyük düşüşteki 1.84'ten 0.94'e kadarki iğneyi kendisi doldurdu. Normalde diğer coinler ne yaptı arkadaşlar? Şöyle yaklaşalım biraz daha. Telefondan izleyenler için videoları. Diğer coinler şurada şu hareketleri yaptı değil mi? Şuralarda diğer coinler. Bu buralarda ve hatta daha da aşağılara geldi. Şimdi bu işte Aster'in yapısını gösteriyor. Aster fazla manipülatif olduğu için buralarda takılacak. Belki şurada bir yukarı hareket yapacak ama bu tekrardan bu bahsettiğimiz 0.7'lere falan gelecek. İzliyoruz. Bitcoin ve USDT dominans altcoin alımına geldiğinde bu neredeyse bu Aster alınabilir. Çünkü bunun ben şahsi olarak söylüyorum size, yatırım tavsiyesi de alınabilir derken ben kendim için söylüyorum. Alabilirim belki. Tabii bulunduğu seviye önemli. Niçin alabilirim? Aşırı manipülatif ve aşırı reklam yapıldığı için, CZ'de reklamını yaptığı için yükselişi de aynı şekilde sert olacaktır. Tutar mıyım elimde uzun süre? Tutmam. Yani düşüşle birlikte alırım. Yukarı gittiğinde 2 dolar, 2.1 dolar, hatta şu 2,5 dolara gittiğinde de satabilirim. Yani benim beklentim, şöyle silelim. Tabii bu saatli açacağım ben. Çünkü 4 saatlikte Fibonacci ortaya çıkmıyor. Yeni bir coin olduğu için. Bakın benim beklentim 0.38-0.44 seviyesi. Şurası tam alınacak ölü bölgeler arkadaşlar. Şu an 1.13'te. Diyeceksiniz ki hocam bu 0.49 0.38'e gelir mi? Gelir arkadaşlar. Yani gelmez diye bir şey yok. Benim beklentim buralar. Nereden alabilirim kademeli? 0.73'ler neresi demiştik? Bakın bunun çıktığı yer zaten 0.55 seviyeleri. Ne demiştik? Çıktığı yere ve altına gelebilir. Dolayısıyla yani alım yapacağım yerler, bakın indikatör gösteriyor çok güzel. 0.55, 0.52, 0.44, 0.38 civarından ben bunu indikatörün gösterdiği yerden alırım. Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değil. Siz riskinize göre alırsınız almazsınız. Bu benim şahsi görüşüm. Şimdi VLD'ye baktığımızda bakın bizim VLD'miz, roller coaster coin'imiz ne yapıyor? Burada şöyle bir trend desteği çizdiğimizde bakın burada böyle bir trend vardı. Trendi kırdı, üste attı. Şurada da şöyle bir trend çizelim.
Şöyle çekelim. Bakın şu iğneden alalım. Şuradaki seviye. Şimdi burada trendin üstüne atmış gibi gözüküyor. Burada bakın alt seviye geldi. Hatta bundan ziyade anlamlı olan düşüş şöyle bir şeydi. Şöyle hızlıca çizelim. Şuradaki dip noktalarından aldığımızda yaklaşık şöyle bir şey. Şöyle aşağı doğru giden bir kanal yapısı vardı. Şurada kırdı. Yani şöyle bir düşen yapı vardı. Şurada temas gelip aşağı inmesi gerekiyordu ama hacimli bir şekilde kırdı. Şimdi burada VL'de aslında şunu demek istiyor. Ben gelip onay alacağım, yukarı gideceğim. Değil mi? Şurada da hatta almış gibi bakın. Şurada da onayı aldım. Ben yukarı gidiyorum gibi gösteriyor. Halbuki bir yere gittiği yok. Bakın sıkışma var. Çok ciddi bir dar alanda bir sıkışma var. Bu yukarıya ya da aşağıya patlayacağını gösteriyor arkadaşlar. İndikatör şu anda aşağı yönlü bir sell vermiş. Nereleri gösteriyor? 0.92'leri gösteriyor. Yani benim beklentim de açıkçası indikatör yönünde olur. 0.92'ye bu trende gelip bu trende geldikten sonra buradan yukarı bir hareket yapabilir. Ama FED toplantısı öncesi dediğim gibi buradan tekrardan bu buluta doğru hareket etmesi, buluttan destek alarak buralarda takılması, trendin altına gelmesini ben beklerim. Trendin altına geldiğinde eğer FED toplantısı öncesi trendin altına gelirse burada POC'ye bile ani şekilde sarkabilir. Yani şu hareketi beklerken bir anda şu hareketi yapabilir. Almak için dediğim gibi acele etmiyoruz. Neden acele etmiyoruz? Bakın bu da arkadaşlar iğnesinin yarısını bırakın çeyreğini bile doldurmadı. Yani geldiği yer burası 0.81. Halbuki biz şu kısımları bekliyoruz değil mi? 0.52'leri bekliyoruz. Yani 0.94'ün biraz alt şeyi söyleyeyim, yarısı gibi bir şey diyelim. Yani %50'sini falan bekliyoruz. %50 gelirse VL'de alınabilir benim şahsi görüşüm. Buradan insanlar diyor ki buradan uçacak. Şimdi yine Twitter'ı her seferinde söylüyoruz, takip etmeyin, izlemeyin diye. Yine orada başlamışlar. Boğa geliyor, hayırlı olsun, rally başladı. Bir sürü böyle saçma sapan insan, saçma sapan hesap sizi boğa trendine sokmaya çalışıyor. Bu trende bakın her seferinde söylüyoruz, inanmayın, girmeyin. Ne dedik? Bitcoin 118'e kadar yükselecek dedik. Biz de diyoruz yükselecek. Bakın yükseliyor. 115 gelecek dedik, geliyor. Ama bu demek değildir ki boğa geliyor. Hemen gelmiyor arkadaşlar. Boğa bu şekilde gelmez. Bir kez daha insanların ümidini kırar ve ondan sonra gelir. Bir kere kırdı. Şimdi ikinci kez kıracak. Ondan sonra boğayı getirecekler. Bakın burada da Heigen'de bir düşüş hakimdi şu şekilde. Bu bir golden'a doğru aşağı doğru inerse buralardan alınabilir demiştik. Burada bakın çok güçlü strong buy'lar verip yukarıya doğru devam etti ve çok güzel çalışıyor. Bakın indikatörün desteklerini alarak nasıl çalışmış. Bakın burada strong buy veriyor vol seviyesinden. <clears throat> Ardından yukarı gidiyor. Tekrar POC'ye desteğe geliyor. Tekrar yukarı çıkıyor. Tekrar golden'a desteğe geliyor. Tekrar buradan VAH desteği alıyor. Bakın adım adım gidiyor. En son nereye gelmiş arkadaşlar? Tenkan'a gelmiş. Tenkan'a geldiğinde desteği alamayınca aşağı salmış. Şimdi burada Güzel bir yükseliş yaptı. Yani nereden baksanız 1 dolardan 1.20'ye %20'lik güzel bir yükseliş yaptı. Şimdi burada beklediğimiz hareket ne? İşte bu. 1.16'lara gelip artık bu buluta desteğe alıp bulutun içerisine girmesini açıkçası bekliyorum. Buradan gidebilir mi? Gidebilir. Ne demiştik? Buralara kadar gitmesi normal. Buradan red yemesi normal. Yani 1.25, 1.28'e gelip oradan red yiyebilir. Egen benim takip ettiğim bir coin. Gelirse ben bunu dediğim gibi 0.74, 0.72'ler, hatta belki 0.67, 0.62'den alabilirim. Neresi? Hemen hemen yarısı. Yani geldiği seviyenin hemen hemen yarısı. Zaten arkadaşlar şöyle bir şey oluşacak. Bitcoin'in o bir önceki düşüşünde de oluşmuştu. Onu da gösterelim. Ne oluyor arkadaşlar? Bakın şuradaki gazla şuradaki gaz verme olayı aynı. Birebir aynı. Tamam mı? Şöyle indikatörü kaldıralım. Bakın. Görüyor musunuz gaz verme olayını? Bu gaz verme olayları aynı arkadaşlar. Bakın şu an şu seviyede. Bakın şöyle biraz yaklaştırayım. Net anlamanız için söylüyorum. Şunları da sileyim. Tamam, video bu sefer biraz uzun oldu. Belki 20 dakikayı geçecek ama burası önemli. Videoyu hızlandırıyorsunuz ama anlattıklarım buralarda çok önemli. Öğrenmeniz için önemli. Yani uzun uzun anlatmam sebebi yoksa hani kısaca bu seviyeye gelecek der geçerim arkadaşlar. Benim için çok önemli değil. Yani seviye istiyorsanız hemen bütün coinlerin geleceği seviyeleri söyleyelim geçelim ama burada adım adım öğrenmeniz için uğraşıyorum. Bakın burada şu hareketleri yapıyor değil mi? Şu şekilde gidiyor. Burası tuzak kısmı, tamam mı? Hatta şurada bir küçük daha yapmış, onu kabaca çizdim diye. Bakın burada da ne yapıyor? Bir hareket, iki hareket, üçüncüyü yapıyor. Şimdi burada da dördüncü yapacak. Şuraya doğru bir iğne. Hatta bakın bu trende geri döndüğüm iğnesi bile olabilir. 1.34 bile gelebilir. Ama sonra ne olacak arkadaşlar? Düşüşe başlayacak. Zaten şurada boğa geliyor diye naralar, bağırmalar başlayacak derken burada hacmi kaybedip tekrardan aşağıya iğneler gelecek. Ha, bunun böyle de altına gelir mi? Açıkçası beklemiyorum. Yani şu hareketi yapıp böyle tekrar bir crash bekliyorum. Yani crash dediğimiz bunun gibi derin değil ama bakın bunun neredeyse yarısı kadar. Yani şu iğnenin boyutu kadar bir crash bekliyorum. Şu seviyelere filan. Tamam, beklediğimiz olaylar bu. Bu da burada böyle kalsın arkadaşlar. İleride bakalım bunu hareketi yapıyor mu yapmıyor mu görürüz. Bakın Sui'de çok övülen Sui'de ne demiştik? Buradan yukarıya doğru gider demiştik trende. Hemen Teometric Demand Model versiyonu 3 açalım. Burada bir güncelleme gelmiş. O güncelleme butonuna da basalım. Kendini güncellesin. İndikatör gerçekten arkadaşlar nokta atışı çalışıyor. Yani manuelde çizeriz. Tekrardan bir eğitim daha yapacağım. Eğitim videosu. Bu indikatörü nasıl ücretsiz araçlarla yaklaşırız diye.
Ama son derece güzel çalışıyor. Bakın burada da ne demişiz? 3 dolarlara kadar suyu gidebilir, yani şu kaybettiğini geri almaya çalışabilir eğer hacim gelirse ki gelmemiş. Tekrar aşağı iner demişiz. Bakın Sui'de nasıl bir hacim var? Çok övdükleri Sui'de çok cılız hacimler var. Bakın bunlar fake yükselişler. Tamam mı? İnsanlar sanıyor ki boğa için hazırlık yapıyor. Yapmıyor. Bakın nereye gelmiş? Full retracement zone'a gelmiş. Üstünü aşmış. Şimdi aşağı doğru iniyor. Ne demiştik? Kırmızıdan alacaksınız. Maviden satacaksınız. Çok basit bir hareket. Şimdi bu tekrardan diğer coinlerde bahsettiğim gibi buralarda biraz oyalanacak. Şöyle belki Golden'a, şu buluta doğru gelecek. Bakın 2.59 bulutuna falan gelecek. Biraz geniş açıyla çiziyorum. Yakınlaştırayım. Şöyle görünmesi için. Buradan böyle buluta doğru gelecek arkadaşlar. Vah seviyesine, bulut içerisinde falan toplantı öncesi buralara gelecek. Tekrardan 2.60'da düzeltecek. Ardından gelen hacimle yukarılara atıp aşağıya doğru inişe geçecek. HBAR'a bakalım. Bakın bu HBAR dediğimiz coin'de de yukarı doğru bir hareket bekliyoruz demişiz. Buradan bakın tam çizdiğim yerden gördüğünüz gibi nokta atışı bir şekilde dönüşünü vermiş. Nereye çizmişim? Ben val'ı çizmişim. Nereden dönmüş? Val'dan dönmüş. Gördüğünüz gibi hani bunu kaç gün önce çizdim hatırlamıyorum. Ne zaman çizmişiz bunu? Bakın burada çizdiğime göre şurada bir yerde çizmişim ben. 22 Ekim çarşamba. En son çarşamba günü bakmışım. Bakın arkadaşlar o zamanki val seviyesine gel demişiz. Gelmiş. Tamam. Burada bakın oyalanmış. Tabii bu geniş ölçekli çiziyorum ben. Bir anda böyle hani bu hareket yapacak değil. Bakın vala geliyor. POC'ye gidiyor. Tekrar vala geliyor. Tekrar POC'un üstüne geliyor. Golden'a geliyor. Buralarda oyalanıyor. Zayıf zayıf yükselmeye başlıyor. Nereye gelmiş arkadaşlar? Full retracement zone'un üstüne gelmiş. Ne yapıyor? Buralardan destek alıyor. Buraya destek alıp yukarı gidebilir ama beklediğimiz şey ne? Buralarda oyalanması. Tamam, piyasa böyle uçmuyor. Yani uçuyor uçuyor geldik filan boğa koşusu. Bunlara inanmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Üstüne basarak ki çünkü tekrar diyorsunuz ki bu adam niye tekrar söylüyor? Manipülasyona herkes aldanıyor. Acaba yanlış mı söyledi? Acaba ben de hocayla aynı şekilde düşünüyordum ama hocanın fikri değişmiş midir? Yeni bir şey var mıdır diye paniğe kapılabiliyor insanlar. Yani takip ettiğiniz bir kişi ben olmayabilir, bir başkası olabilir. Ya bu adam böyle söylemişti ama bak yukarı gidiyor, demek yukarı gidecek dediğiniz anda şuralardan, tepelerden alırsınız ve aşağıda ağlarsınız. O yüzden diyorum ki sakın ama sakın buralardan long falan açmayın. Bakın longa doğru geliyor gösteriyor. Tekrar aşağı salacak. Tamam. Bunun üstüne basarak tekrar tekrar söylüyorum. Videoları hızlı izleyin. Hızlandırmayla 2x izleyin eğer sıkılıyorsanız. Ama tek tek cümleleri dinleyin ki bunu sizin için söylüyorum.
Bakın burada ne demişiz? Buraya gelir demişim. Bakın ne zaman demişim? Yine 22 Ekim Çarşamba. L diyor gelir demişim arkadaşlar. Dinleyen varsa, alan varsa. Bakın kırmızı bölgeye gelmiş. Tekrar yukarı çıkar demişim. Buralara doğru. Bakın oralar henüz gelmemiş. Burada Golden'da biraz takılmış. Şimdi gelmiş. Gördünüz mü? Şimdi de sell strong yazmış. Aşağı doğru düşüyor. Yine bu da diğer coinler gibi böyle bir benzer hareket yapıyor. Hepsi bakın aynı hareket yapıyor. Buluta doğru gidiyor. Ne demiştik? Daha aşağılar gelecek. Buralar gelecek. Yani 1 dolardaysa bu 0.50 0.55'lere falan gelecek. Ethereum Fi'ye bakalım. Bakın Ethereum Fi diğer coinlere göre daha zayıf kaldı. Neden? Diğerleri şuralara gelmişken 1.14, 1.16'lara, bu hala 1.06'larda oyalanıyor. Demek ki burada da bir baskılama söz konusu. Bakın buluta kadar gelmiş. Bu söylediğimiz hareketi onlardan öncü bir şekilde yapmış. Pazar günü saat 2'de 1.09'a geliyor. Şimdi 1.03'te. Bakın diğerlerinden öncü bir hareket yapıyor. Bunu öncü olarak takip edebiliriz. Ne demiştik? Diğer coinlerde böyle gelecek. Bulut içerisinde takılacak. Ethereum Fi daha büyük patlama gerçekleştirebilirdi Ethereum yükselişiyle. Bu sefer yükselmedi. Çünkü insanlar bunu bekliyor. Ne yapıyor burada da adam? Yıldırıyor. Ethereum Fi yürümedi. Keşke Eigen alsaydım. İşte BL'de alsaydım filan diyorlar. Buradan çıktığınız zaman da bu yürüyor. Böyle bir yapısı var. Tabii ne diyoruz? Buralara gelecek ama biz bunu nerede bekliyoruz arkadaşlar? Bakın iğnenin büyüklüğüne bakın. En az 0.6'lar ve daha belki aşağısı 0.5'ler gelebilir Ethereum Fi'de bir crash daha gelirse. Son olarak TIA'ya bakalım. Bakın TIA'da da ne demişiz? Yine Cuma günü söylemişim. Burada oyalanır, bu trende gelir demişim. Şöyle bir trend çizmiştik. Bakın iki tane noktası olan bir trend. Trende gelir demiştik. Bakın burada Golden desteği almış yine indikatör. Gayet güzel çalışıyor ki burada bakın uyumsuzluk da var. Tamam mı? Şurada uyumsuzluk muhtemelen burada başladı. Buradan düşmüş, yukarı gelmiş. Tekrar VAH bölgesinden red yemiş. Buradaki 0.5 Fibonacci'den destek alıp Deep Full Retracement Zone'un tepesine kadar gelmiş. Şimdi de Tenkan altına sarkıyor. Gördüğünüz gibi indikatör adım adım çalışıyor. Buradan da Kijun Tenkan arasında bu bulutta gezinip yukarı trendine gelip ardından da aşağı düşüşünü bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.